Bekliyoruz, bir türlü Bahar gelmiyor. Yani neden gelmiyor? Çünkü Bahar bir kadın adı. Evet, evet, kadın adı. Yani düşünsenize, kadın bir yere gideceği zaman kaç saat hazırlanıyor? Yani saatler sürüyor, hatta günler sürüyor. Yani sen kalkıp Bahar'ın adını kadın adı koyarsan Bahar gelmez tabii. Yani bunu değiştirmek lazım. Mesela ne koyalım? Bahattin olabilir mi? Bahattin de güzel değil çünkü böyle bana çok sümsük geliyor. Yani yavaş, daha başka bir şey bulmak lazım. Mesela ne olabilir? Ha, buldum. Evet, buldum. Ben çok zeki olduğum için hemen buluyorum. Jetkil. Evet, evet. Bahar'ın adını değiştirelim. Jetkil koyalım. Yani bu yüzden daha çabuk gelir. Yani düşünsenize. Jetkil. Hemen gelir. Beklemeye gerek yok.